Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Yine bir seviye yükseltme haftası. Arkadaşlar öyle çok seviye yükseltme yaptım ki, uzun zamandır ISO sıkıntısı yaşamayan ben ISO sıkıntısı yaşıyorum çok büyük bir şekilde. Yani şey gibi düşünün, bir merkez bankanız var veya işte evinizde bir zulanız var, paranız var işte. O parayı koymuşsunuz böyle. Yani zor bir şey olursa oradan alıyorsunuz, tekrar gerisine koyuyorsunuz. Hatta daha fazla koyuyorsunuz, birikim yapıyorsunuz gibi düşünün abi. İşte öyle bir durumdaydım arkadaşlar. Bayağı doluydu ISO kasam. <laughs> Ama şu anda tam takır kuru bakır abi. O kadar çok yaptım ki. Şöyle söyleyeyim. Bir tane 5 yıldızlı R3 attım. Bir tane 5 yıldızlı R5 attım. Bir tane 6 yıldızlı R2 attım. Yetmedi. Bir tane daha 6 yıldızlı R2 attım. Bunların hepsinin arkadaşlar kanalda videosu var. İzlersiniz. Şöyle seviye yükseltmeye baktığınızda göreceksiniz 187.600 puanı şimdiden <laughs> yaptım. Ya ISO'm olsa çok daha fazlasını yapacağım. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Ne kadar vardı benim global puanım? Şöyle göstereyim. Yanlış hatırlamıyorsam 348 civarı, 346 mı 348 mi neyse öyle bir şeydim arkadaşlar. Şu anda 57'ye çıktım. Ve yine biraz daha atacağım arkadaşlar. Biraz daha atacağım ama yani izolarımı size göster. Bu arada yedeklerim T5 dolu. Bitiremedim T5'leri. Şöyle baktığımda 6 tane T5 burada var. 7, 8, 9, 10 tane T5'im şu anda yedeklerde. Bir tane Alfa 2'm yedeklerde. 4 tane de Alfa 1'im yedeklerde şu anda arkadaşlar. Yani bunları harcayamıyorum. İzo'yu görüyorsunuz. 243 yazıyor. Bakın ben size izoları göstereyim. Temel izo yani renksiz olarak hiç kalmadı. <laughs> Hiç kalmadı. Bilim izom hiç kalmadı. Beceri izom hiç kalmadı. <laughs> Beni biliyorsunuz normalde random yalap şalap basardım ben. Hatta yetişmek için satardım arkadaşlar. <laughs> Bak temel yok, bilim yok, beceri hiç kalmadı. Mutantlar birazcık var. Allahu Ekber. Azıcık mutantım var. <laughs> Tekno 2 tane kaldı. 5000'lik. Mistik hiç yok. <laughs> Biraz kozmik var bak. Kozmiklere basmadım. Kozmiklere zor gün yani. Bütün her alayı kozmiklerden var. Şimdi onları da harcayacağız zaten. Ya var 6 yıldızlar 2 tane daha karakter R2 atmak istiyordum. 6 yıldızlar R2 çünkü çok fazla kaldı. Alfa 2 de çok fazla var şu anda. Ve daha bir sürü şey. Yani şöyle stoklarıma baktığımda kozmik de atmak istiyordum. Şöyle göstereyim arkadaşlar bunları da. Alfa 2'ler, Alfa 1'ler falan şu anda full. Şu anda yükseltmelerimi arkadaşlar S4 sayısına göre yapacağım. Yani beceri S4'üm 20 tane. At at bitiremedim. Mutant ve tekno. Yani becerileri merkeze koyacağım. Mutantlara basmayabilirim. Çünkü R3 atacağım bir tane mutant var. Çok sevdiğim ekibimde olan biliyorsunuz. İsmini vermeyeyim. Spoiler olmasın gelecek için. Teknoloji basabilirim. Çünkü teknoloji düzgün bir 6 yıldız aslında var. Bir tane atabileceğim var. Her şey olabilir.
Kozmik 6 yıldızlara ben basmak istemiyorum açıkçası. Sebebi de bende 2 tane Kozmik S5 daha var şu anda. Yani Corvus'a gelir, Gümüş Sörfçüsü gelir, yandan yundan birileri gelir, ona basabilirim. Zaten bilim ve mutantlarını, mistikler arkadaşlar S5'leri yok, S4'leri yok. Pardon, düzeltiyorum. S5'leri de yok. Mistik'in bir tane S5'i var. Bilimden 5 tane, <laughs> mistikten 5 tane kalmış. Yani bu 4 sınıftan atabilirim ama ben çok beceri atmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi şampiyonlara gelelim. Seviyelerini düşürelim şöyle. Bu arada 2 yıldızlar da duruyormuş. Ana dur, şu 2 yıldızları da atayım. Eşya kullan. Mistik. <laughs> Dur bakalım, basalım. Yani çok fazla bastığımın farkındayım. Ah be, temel de yok. Aa, mistik de yok abi. <laughs> Dur tekne basayım bari, ne yapayım. Tekne 2 tane 5000'lik kaldı Zo'da biliyorsunuz. <laughs> Gerisine kozmik basacağım, yapacak bir şey yok. Yükseltelim bakalım. Doktor çok masraflısın kardeşim ya. Nasıl yapacağız? Abi full kozmik ya, yapacak hiçbir şey yok. Kozmikler burada taşıyacak. Ya üzüntüm şu. Şu anda bir 15K daha belki 10K 15K civarında daha çıkartabilirim rahat bir şekilde. Hatta daha fazlasını çıkartabilirim. Ama izom yok. Yani puan basmak istiyorum. Bayağıdır da bekliyordum global puan basmak için arkadaşlar. İşte yeni 6 yıldızlar gelir, bir şey olur ki keza Nick Fury'si geldi, Doktor Doom'u geldi, Alev Adam'ı geldi, R3 attık falan filan. Yani çok güzel bir şekilde yükselttik ama dediğim gibi yani şimdi basmak istiyorum. Yani onlar tahminimden çok daha fazla aldı. Doktor Doom'u çünkü bir anda R3'e attık. Nick Fury'yi bir anda R2'ye attık. İşte ondan sonracıma Alev Adam'ı bir anda R3'e attık. İşte Fırtına'yı attık R2'ye falan. Yeni iki tane daha 6 yıldız R2 attım. <laughs> Sıfırdan atıyorsun bunu yani. Gerçi R2'ye R1'den R2 attık. Bir tane 5 R5 attım. Sıfırdan yeni Euro geldi. R3'e çıkardım. Gerçekten de <laughs> çok fazla, çok fazla ISO gitti. Altınlarda bir sıkıntı yok. Hala 37 milyon altın var. Bu arada 40 küsür milyon falan altın vardı belki. 50'ye yakın. 50'ye yakın değil ya. Yok ya, macera bitirdim abi. 50'ye yakındı bu altın. Tam hatırlamıyorum. Yani <laughs> tam hatırlamıyorum ne kadar altınım vardı. Arcus Vision 2 yıldızı koçum benim. Tamam, bu kozmik ya, buna bas, kozmikleri gelsin. Bunu da maxlayalım. Ah ulan ah. Ben yani ve ben sürekli kristal açıp sürekli karakter kopyalayan biriyim. Ona rağmen yetmedi. Ama baya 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 bir yükselttik abi. Baya bir yükselttik. Şimdi bir yıldızdan başka yok. İki yıldızdan var mı? Yok. 3 yıldızlar falan hepsi full. 4'ler. 4 yükseltmiyorum bu aralar. 5 yıldızlara geldik arkadaşlar. Özellikle beceri karakterleri yükseltmek istiyorum. Çünkü S4'leri fazla. Biliyorsunuz bende 5 yıldızlarda R1 yok. Artık R2'den başlıyor bendekiler. Şöyle bir bakalım. R2'lere de ufak ufak R3'te. Mesela kış askeri.
Kış askerini yükseltelim abi. Aa, bu arada R3 atma taşları da var bende 5 yıldızları. Ha. Yukarıdakileri mi kullansam, aşağıdan mı gitsem abi? Bu taşlar bu arada arkadaşlar genel. Genel olarak var. Ay dersin kimdir? Neyse ya, bunların daha süreleri var. Taşlarımızı kullanalım. Aslında taşı kullanmayacaktım. Tüh, yanlış yaptım. Neyse Gundi. Sağlık olsun. Tamam, basalım abi bunu da. Tabii taşı mesela şeye kullanırsınız. S4'e az olanı kullanırız. Çünkü taşın içinde aynı zamanda S4 de var. Gundi. 17.500'lü kozmikleri tabii ki kullanmayı <laughs> düşünmüyorum arkadaşlar. Diyor. Onları düşünmüyorum. Şöyle gel. Biraz daha al. Ya çok üzücü ya. <laughs> Abi izolarım 137 tane kaldı. Yani izo yetmediği için hero yükseltemeyebilebilirim yani. Ay gözlerimin önünden resmen gidiyorlar. <laughs> Dur bir tane kozmik yükselteyim o zaman ya. Bu arada R4 atma taşım da var arkadaşlar. Bunlar da 2017 yılı bitmeden önce geçti. O 2014, 2015, 2016, 2016, 17 yılları hero'ları için R4 atma taşlarım da var ama şu anda atmayacağım. Dediğim gibi izom yetmiyor. <laughs> İzom ya. Bak kozmik olabilir. Bir tane kozmik atabilirim. Dur bakayım kozmiklere. Kim var böyle eskilerden olan? Mesela Medusa var. Değil mi? Medusa eski bir karakter. Hemen bir bakalım şöyle. Hemen bir tane listemi açıyorum şuradan. Yılların olduğu listeyi açıyorum. 2017 kozmikler nerede? Kozmiklere bakalım. 2017 kozmiklerinden arkadaşlar Medusa. Bak Medusa'yı direkt R4 atalım. Atalım abi Medusa'yı. Sıkıntı yok. S4 harcamaya bile gerek yok. Al bunu. Tamam, şimdi bas kozmiklerimiz ki bak buna dediğimiz bir şey yok. Yapıştır gelsin. Bas bir tane. Süper. Bak bunu iyi yakaladık. Al bir tane daha R4 atma taşı. Dediğim gibi keşke altını izoya falan çevirebildiğimiz bir ortam olsaydı ya. Bence çok güzel olurdu. Alalım şuradan kozmikleri. Kozmikler de yalnız suyunu çekti arkadaşlar. Ay izosuzluğu kes. Ay izosuzluğu kes. <laughs> Resmen fakir fukara kaldık ya hacı. Arkadaşlar <laughs> izo kalmadı. Çok üzünlüyüm. 30 tane izom kaldı. <laughs> Ve arkadaşlar Medusa'da R4 attık böylelikle. Hayırlı olsun. İzo kalmadı. İzo fini finito gençler. R5 yok yok, o kadar araşım var mı? <laughs> Henüz değil. Dur bakalım, daha o kadar büyümedin sen. Şimdi acılar. İzoların bu ay çok yazık ya. Ay, <laughs> abi çok yazık bir pozisyon değil mi ya? <laughs> Çok hüzünlendim. <laughs> Ay ne izo kaldı ne bir şey kaldı. Komşular. <laughs> 24 tane Zula'da kaldı. Şimdi ben kimi yükselteyim ki atayım abi? Vallahi billahi arkadaşlar ya. Çok hüzünlü bir tablo ya gençler. Çok çok büyük bir hüzün tablosuyla <laughs> karşı karşıyayım şu anda. Bu resmen bir dram ya. Kimi atayım abi? King Knut'u atayım. Beceri atmak istiyorum aslında. Çok fazla beceri şeyi var. Şu anda bir şey atmayayım ya. İzo kalsın. Yarın öbür gün yeni bir hero daha yakalarım 5'li. Arenası var zaten. Arenasında kasacağım. Ona en azından bir R2 atabilecek bir şey bulayım bari. <laughs> Resmen hüzün tablosundayım ya arkadaşlar. Vallahi billahi ya. Şu an arkadaşlar global puanımız sırf şurada bile attığımız 5K civarında burada attık. Yani toplamda bir 15-16K civarında attım. Dediğim gibi daha bir 15-16K, yani bunu aslında 2.380 civarına çıkar. Hatta izom olsa kesin çıkartırım ya. Daha da fazla çıkartırım yani. Çok fazla eşya var. Yedeklerde sırf 10 tane T5 var. Yani 2.380'e falan çıkartmayı isterdim. Neyse izo buldukça basacağız ama mutlaka Zula'da izo bırakmam lazım. Özellikle Nick Fury R3 atabilirsem. Yani Nick Fury için mutlaka izo bırakmam lazım bir tane daha için. Neyse dur inşallah bir yerlerde yakın zamanda buluruz arkadaşlar. Vallahi bir hüzün tablosu ya. Ne izo mu vereceksin alayım. <laughs> Şimdi arkadaşlar sıralamaya baktığımızda, dünya sıralamasına baktığımızda direkt orası açılıyor. Artık neredeyse ilk 250'deyim arkadaşlar. Dünyada ilk 250'deyiz. Şöyle baktığımızda şöyle göstereceğim size arkadaşlar. 256. sıradayım. 2 milyon 300, ay biraz daha çıksam birkaç sıra daha çıkacaktım. Arkadaşlar 2800'e ben her türlü çıkartırdım ya. Neyse. Bana izo borç <laughs> Bana izo borç verin arkadaşlar. Neyse dünya sıralaması artık arkadaşlar ilk 250'deyiz. Türkiye sıralamasına baktığımızda Emre bizi geçmiş. Emre'yi yakalardım mesela. Geçer miydim bilmiyorum ama gerçi onun için 22K lazım. Sanmıyorum ama Emre'ye yaklaşırdım. Biraz daha yaklaşırdım. Hasan zaten aldı başını gidiyor. Hasan'ın sana aşk olsun. Aç koynuna kuş konsun. Yalnız dikkat edin, birinci ile ikinci arasında bayağı fark var. İkinci ile üçüncü arasında bir miktar fark var. Tabii üçüncü ile dördüncü arasında işte 40. Zaten 4'ten sonra fark neredeyse 100K civarına çıkıyor arkadaşlar. 100K civarına çıkıyor ondan sonra devam ediyor ama yani Türk oyuncularında çok güzel bir yükseliş de var bu arada. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Resmen bir hüzün tablosu yaşadık arkadaşlar. Yani buradan Emre'ye de Hasan'a da <laughs> selam olsun.
<sighs> Vallahi billahi yüzün tablosu gibi. İzo bulsam nane basacağım. Var ya dur dur ben onu ayarlayacağım. Bir yere Cengiz yapacağım bilmiyorum ama <laughs> bir yerden bir yere Cengiz, bir yerden İzo tır tıklayacağız. Sonra onu gösteriyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çok güzel like bekliyorum. Çok güzel destek bekliyorum ki Allah razı olsun destek veriyorsunuz. Sadece oyunda değil dünya YouTube'da da arkadaşlar YouTube kanalları arasında birinci olmak istiyorum abi. Yani tamam Siyat'in gibi bir <laughs> çok büyük bir rakip var ama rakip demiyorum aslında. O biz en son rakip değiliz ama bir zirve noktası var. Neden olmasın abi? Neden olmasın ya, Türk değil miyiz? İkinciliği mi hedefleyeceğiz kardeşim? <laughs> Diyorum. Tabii destekleriniz burada çok önemli. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.